Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Ee, Brawl Stars'ın dördüncü bölümündeyiz. Şimdi karakterimiz başka bir şey olsun. Darryl. Darryl severim biraz. Ee, Knockout oynayalım. Allah Allah. Hop. Hop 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 hop. Oyuncular vurma sesi gelmiyor. Niye arkada müzik sesi var? Oo, beni öldürür. Yapımcıyı öldürür. Neyse, bu zaten yavaş güncellemeden böyle oldu. Onları da öldürelim. Öldürün lan, biraz vurun şunlara. Hemen de kaçıyor bak. Öldürür zaten. Barley. Barley. Şey Darlian şey Dynamike. Nasıl ismini unuttum. Şey yapamadım. Ee, Dynamike gelirse onun yıldız güç şey geliştirip onun zıplama özelliğini belki açarım. Çünkü çok seviliyor onun e, zıplama özelliği. Gelin lan buraya korkaklar. Hop. Hop. Hop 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 hop. Gördünüz mü? Hop. Lan niye öldük? Ha. Oha. Nasıl vuruyor lan öyle? Sana. Hop. Bak. Şu Brock niye sıkmıyor? Ha. O şimdi izle. Hop. Ayımızı bıraktık. Lan oğlum. Lan oğlum vurma lan. Şöyle şunun arkasına geç. Lan. Nasıl vurdu ya? Kocaman ayı. Gel ya, haydi bakalım. Ender Savaş yarışı var. Acaba hangi karakter? Arkadaşlar hangi karakteri seçeyim? Ee, onu işimini zaten söyleyemezsiniz. O piti piti mi yapayım? Hmm. Abla! Abla! Gözlerini kapat. Konuşmadan gözlerini kapat. Bir tanesini seç abla. Ablam Brock seçti. Bro Brock alıyoruz. Haydi. Fake fake fake. Oo, ayağımıza düştü. Üç kişinin arasına düştü. Sağ sol sağ sol sağ sol. Hop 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 hop. Bir tane daha vur vur vur. Kaç. Hop.
Ben yine dalayım. Canı az. Şurada diğeri. Hop çek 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 çek. Vur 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 vur. Vur. Aferin be. Şunu öldürün. Bunu al. Oo, Brock'umuz da geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi. Destansı açılıyor. Acaba ne? Bence ben bunu bo seçerim. Bo severim. Biraz. Biraz severim işte. Alayım. Nişancılığımı öldüreceğim ki. Oğlum niye yaklaşıyorsun El Primo'ya ya? Yakıncı zaten. Hop. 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 Uyku saati mi? Ne uyku saati lan? Hadi hop. Hop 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 hop. Böyle öldürürler. Hop. Hop bunu öldürelim. Şeyle yaklaşılmaz. Şeyle yaklaşılmaz. Şeyle vuracaksan uzaktan vuracaksın. Öyle bir karakter ki bu. Bak bak taktikli maktikli oynuyor ya. Aa, bu biraz zannettim bunu. Oraya hop uzaklaş. Hop. Hop. Öldürürüz biz onu. Hadi. Oğlum nereye vuruyorsun? Boşluğa mı vuruyorsun lan? Vallahi bot herhalde ya. Oğlum manyak mısın sen? Harbi diyorum, manyak mısın? Deli birisi var orada. Hazırda bekliyor canım. He, biz de yedik. Evet. Microsoft'lu çok güzel ya. Çok güzel güzel bir karakter. Jackie'nin niye yanında dolaşıyorsun? Söyleyebilir miyim canım arkadaşım? Jackie'nin yanında niye dolaşıyorsun? Ha? Bir ara böyle isimler gelmiyordu. Easy. Oğlum diğer iyiye de almanız lazım biliyorsunuz değil mi? Hop. Şunu öldürelim. Ne oldu lan? Ben şurayı aldım. Alamıyorum. Helalsiniz. Güzel. Ama çok yanlış yeri kullandık ultimizi. Tamam çok güzel. Oğlum biz bunları yargı dağıtıyoruz lan burada. Hop. Dalga malga geçiyorum bunlarla. Ay ne yaptım lan? Gelineceksin. Sana cidden doğruyu söylüyorum.
Hop. Hop. Git lan. Bir dakika. Şurayı görebiliyorum.
Move those feet to the boombox beat. For real?
Aa, şunun arkasına geç.
Okay, okay.
Hadi lan. Ben yine o Jessie'nin taletini öldüm değil mi? Oğlum zaten canımız vardı lan. Tamam. Hadi güzel. Hadi lan Poco geçsene şuraya.
It's go time.
Vallahi.
Oh yeah, turning up the boombox. Don't do that.
Nasıl bunu? Çok güzel. Bugün arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı ya. Görüyor musunuz mu? Kredi kartından. Kredi kartı mıdır, kart mıdır? Hep onlarda çıktı. Ben ilk önce hep buraya alıyorum. Burası biraz daha güzel. Hop. Ki burası zaten, şurası zaten kolay. Biraz zor başarıp öyle yapmamız lazım. Bazı yerlerde zor başarmamız lazım. Hoppa, o, o, o. Oo bak çakala bak ya. Hop hop. Güzel. Boşu boşuna ultisini kullandı ya. Helalsin be. İyice çok güzel oynuyor ya. Şu an daha güzel oynuyor. Ben de biraz kötü oynuyorum. Çıkacağım biraz. Hop. Çok güzel. Kulüp açıldı. Kulüp arayabiliriz artık. Mega kumbara falan. Hoş. Kulübe geldiniz. Biz şimdi en son üç yüz beş falandık değil mi? Evet. dört yüz yaptık. Evet. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmek bulunmaktayız. Kredi kartıyla ancak karakter açabildik. Yıldızlardan açamadık. Sizleri seviyorum. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Benim hedefim bin like, bin abone. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.